Selamünaleyküm çocuklar. Çocuk Kulübü ile deneme tahtasına her zaman olduğu gibi hoş geldiniz. Sizleri ekran başında görebilmek her zaman olduğu gibi benim için çok mutluluk verici arkadaşlarım. Evet, hasta ziyaret etmek mutluluktur, iyiliktir, öyle değil mi? Hasta ziyaret ettiğimiz zaman iyilik yapmış oluruz ve neticesinde mutlu olmuş oluruz. Bu hafta konumuz hastaları ziyaret etmek arkadaşlarım. Ama konumuza geçmeden önce bir misafirim var yine burada. Ona hoş geldin diyelim. Sonra etkinliğimize geçelim arkadaşlarım. Evet, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim elhamdülillah. Kendini bize tanıtabilir misin? Adını, yaşını, nereden geldin? Hadi bakalım, ismin ne?
Numan.
Numan. Ne kadar değişik ismin var. Çok güzel. Kaç yaşındasın?
6.
6 yaşındasın. Numan, 6 yaşındasın. Peki okula gidiyor musun? Başladın mı okula?
Daha başlamadım.
Kreştesin değil mi şu anda? Kindergarten diyorlar ya. Peki Numan, sen bana yardım etmeye mi geldin?
Evet.
Biliyor musun Numan? Karınca Kadir bana dedi ki hastalanmış arkadaşı. Biraz rahatsız olmuş. Benim için hediye hazırlayabilir misin Semra abla dedi. Ben de elbette dedim. Benim arkadaşlarım geliyor yanıma. O bana yardım ederler. Bizler de senin arkadaşın için güzel bir hediye hazırlarız dedim kendisine. Birazdan bakalım onun evinde nasıl malzemeler var. Bize getirsin. Biz de onlardan hediye hazırlayalım mı? Ve biliyorsun ki bizler iyilik yapmasını çok seviyoruz. Hastaları da ziyaret etmek çok önemli. Peygamber Efendimiz buyurmuş değil mi? Hastaları ziyaret edin demiş. Ne kadar çok sevap hem de. O yüzden bizler de Karınca Kadir'e yardım edelim. Onun arkadaşına bir şöyle bir etkinlik olarak güzel bir hediye hazırlayalım. Sonra ona verelim, olur mu? Birazını da sen götürebilirsin, anlaştık? Şimdi bizler her zaman malzemelerimizi sayıyoruz ama daha önce ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne?
Dua ediyoruz.
Bismillah.
Evet, Bismillah diyerek dua ediyoruz. Rabbi Yesir'i okuyoruz. Numan, sen Rabbi Yesir'i biliyor musun? Okur musun bizim için?
Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bir hayır.
Maşallah sana. Hadi arkadaşlarım iş başına. Gereken malzemeler: tahta lazım Numan, bıçak lazım, ip gerekebilir, çayımız var, tarçınımız var, karanfilimiz var.
Simlerimiz var. Karton kağıdımız var yine renkli renkli. Makasımız var yine, kalemimiz var. Bakalım neler yapacağız bunlardan. Bir de asıl bugün önemli olan bir meyvemiz var. O meyvemiz var. Kadir demişti bana bir meyve getireceğim sana demişti ama hala henüz getirmemiş. Bizler onu bekleyelim o etkinliğimize geçmeden, tamam mı? O meyveyi getire koysun. Bence yolda olabilir. Bizler diğer malzemelerimizi saydık ya, onlara başlayalım şimdi de. Tamam mı? Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi ben sizler için bir kağıdın üzerine demlik çizdim. Daha önce çizdim. Burada zamanımız kısıtlı olduğu için Numan, bakar mısın? Semra ablam bu demliği birazdan kesecek. Sen de benim için portakal keseceksin. Arkadaşımıza ziyarete götüreceğiz ya. Tamam mı? Evet, Karınca Kadir nerede kaldı da bir gelse de artık getirse Numan, iş başına koyulsa. Şimdi karanfilimiz var, tarçınımız var. Şöyle tarçın da çayımızı böyle...
Tarçın ne için?
Aa, bak bakayım yanında bir şey var. Karınca Kadir hoş geldin. Portakalımızı getirdi. Arkadaşlarımızı da el salla bakalım. Şimdi tarçın ne için diye sordu Numan. Bak bakalım el ver bana diyor sana. Evet, Numan sana hoş geldin diyor.
Hoş bulduk.
Sen Karınca Kadir'i seviyor musun? Ben gelen arkadaşlarımı çok seviyorum diyor. Evet Numan, hani sen şimdi tarçını sordun ya. Evet arkadaşlarım, tarçınımız da var çünkü çok sağlıklı. Bununla şeker niyetine çayımızı tatlandıracağız. Şeker koymayacağız. Çok faydalı olmadığı için ama tarçın çok faydalı olduğu için şeker niyetine onu koyacağız. Tamam mı Numan? Anlaştık mı? Karınca Kadir yanında dursun mu, ister misin? Benim yanıma gelsin mi? Biraz çekindin mi? Yardım etmeyi çok seviyor. Karınca Kadir benim yanıma gel. Bana yardım lazım. Numan kendi başına yapabilirmiş. Tamam mı? Şimdi Numan senden ricam, bıçağımız var. Bu portakalı ince ince kesme. Ben sana bir göstereyim önce. Tamam mı arkadaşlar? Portakal getirdi Karınca Kadir. Bunu birazdan yuvarlak yuvarlak arkadaşım kesecek. Sonra Karınca Kadir onu fırına götürecek evine. Tamam mı? Çünkü onu kurutmamız lazım çayımıza koymak için. Peki Numan, sen iyilik yapmasını seviyor musun? Neler yapıyorsun?
Seviyorum. İnsan annem ve babama yardım ediyorum ve kardeşime ve arkadaşlarıma.
Maşallah sana. Ne gibi iyilik yaptın mesela? Ne yapıyorsun?
Arkadaşlarıma yardım ediyorum. Babama, anneme, kardeşime.
Ne kadar güzel. Kardeşin, kaç tane kardeşin var?
Evet, aile olarak mı?
Evet.
Hepsi beraber mi?
Evet, öyle olsun. Kaç tanesiniz evde?
Bir tanesi Yusuf, bir tanesi Azra, Meysa, Sara,
Hı?
Mehmet Alp, sonra Eyüp ve Hamza.
Yani bir evde kaç kişi yaşıyorsunuz böyle? Ne kadar güzel.
Evde değil, aile olarak o kadar.
Ha, büyük aile olarak saydın. Ne kadar güzel. Aferin sana. Aile olarak görüyor musunuz çocuklar? Çekirdek ailesini değil, tümünü saymaya başladı. Çünkü hepsini arkadaşımız çok seviyor, öyle değil mi? Peki çekirdek aile olarak kaç kardeşsin? Yani kendi kardeşin. Kaç tane?
Ha, bir.
Bir tane kardeşin var. Ne kadar güzel. Onunla birlikte oynamasını seviyor musun? Peki Semra ablanı izliyor musunuz?
Yani
İzliyor musunuz? Bakıyor musunuz hiç ekrandan? Böyle etkinlik yapmasını seviyor musun burada ben gösterdiğim zaman? Peki Numan, annene nasıl iyilik yapıyorsun sen? Ya da babana?
anneme yardım ediyorum bir şeylerde, babama da aynısını ve kardeşime de.
Evet. Aferin sana. Numan, bana da iyilik yapar mısın şimdi?
Evet.
Senden ricam bu portakalı kesmen şimdi.
Nasıl keseceğim?
Şimdi ben sana göstereyim, tamam mı? Şimdi ellerimizi yıkayıp da geldik tabii ki çocuklar. Çünkü iş başına koyulmadan ellerimizi yıkıyoruz. Temiz dokunuyoruz yememize içmemize, değil mi? Bak bakalım Numan, böyle kestik. Arkadaşlar biraz ince kesiyoruz. Anlaştık mı? Çok kalın kesmeyelim. Çünkü onları fırına verdiğimiz zaman suyu böyle çok aktığı zaman yanabilir. Tamam? O yüzden ince ince keselim ki güzel kurusun. Bak böyle. Böyle. Anlaştık. Ben de demliği keseyim. Bak sen bunu devam et. Bir elinle buraya tut. Hiç bıçak kullandın mı Numan? Tamam.
Kullandım.
Eline dikkat ediyorsun. Biraz elini geriden tut. Elimizi kesmeden böyle dikkat edelim, tamam mı? Şimdi kestiklerini de bunun içine birazdan dizeceğiz. Bir de borcamımız, kasemiz var arkadaşlar. Böyle bir kabımız var.
Yeter mi bu kadar?
İçerisine biraz daha ince. Biraz daha, evet öyle olabilir.
Öyle.
Bir de içine selpak koyduk ki suyunu emsin diye arkadaşlarım. Tamam mı? Şimdi ben de çizmiş olduğum demliğimin etrafından kesiyorum. Teşekkür ederim Karınca Kadir. Hep birlikte bakalım şöyle bir keselim hemen. Sen portakal yemesini seviyor musun Numan?
Seviyorum.
Kış ayına girdik değil mi? Ve ne demiştik? Direncimizi sağlam tutmamız lazım. Bol bol vitamin içeren meyveler yememiz lazım. Sebzeler yememiz lazım, öyle değil mi? Peki meyve yemesini seviyor musun?
Hı hı.
En çok hangi meyveyi seviyorsun?
Kiwi.
Kiviyi seviyorsun. Rabbim ne kadar güzel meyveler yaratmış öyle bizim için.
Böyle biraz böyle ister misin?
Olur, olur. Ama eline dikkat et, tamam mı? Arkadaşlar bıçak keserken eğer çok bıçak kullanmadıysanız yanınızda lütfen yetişkinler olsun, tamam mı? Yani elinize dikkat edin keserken. Şöyle. Şöyle yapıyoruz. Ben de demliği kesiyorum. Aynı zamanda sana bakıyorum, tamam mı? Eline dikkat edersin. Artık orada bir kere daha kes, bırakabilirsin, tamam? Sonra onları sehpanın üzerine koyabilirsin istersen. Olur mu? Maşallah sana ne kadar güzel yapıyorsun. Evde galiba bol bol kesiyorsun sen bir şeyler. Hı?
Makas kullanıyorum çok.
Makas da kullanıyorsun. Ne kadar güzel.
Arkadaşlar portakalları dilimlere ayırıyoruz ya hani, onları sehpanın üzerine tek tek çizelim. Çizdiğimiz zaman ki suyunu böyle emsin, tamam mı Numan? Sonra Karınca Kadir'i gönderelim ki fırına koysun. Karınca Kadir, elinde portakal vardı değil mi? Karınca Kadir dedi ki Semra abla benim elimde portakal var. Onunla ben arkadaşıma hediye etmek istiyorum. Onunla bir şey yapabilir miyiz dedi Numan. Ben de dedim ki çok sağlıklı, çok güzel, biz elimizdekileri paylaşıyoruz dedim. Ve onu çay haline getirebiliriz dedim. Değil mi Karınca Kadir? Şöyle yapalım. Şöyle, evet kesiyoruz arkadaşlar. Aa, ne yapalım? O portakalları fırına biz verelim Karınca Kadir. Çünkü bitirdi Numan. Yoksa işimiz yetişmez. Daha onlar fırında arkadaşlar. Şöyle bir 20 dakika kadar fırına koyuyorsunuz. Önden ısıtılmış fırına. İyice böyle üzeri biraz kızarsın, kurusun, anlaştık mı? Ama sehpanın üzerine koymayı unutmuyoruz daha önce. Bir de böyle bir kere çevirdiğimiz zaman daha güzel olur. Suyunu emmiş olur. Hadi Karınca Kadir, bunu bitirince bize getirebilirsin. Tamam? Sen az önce bana bir şey söylemiştin. O konuyu değinemedik. Benim arkadaşım var Semra abla buraya gelmiş demiştin sanki.
Evet, 2 hafta önce gelmişti. Adı da Bilal.
Peki ben onunla neler yapmıştım burada, hatırlıyor musun?
Böyle bir tane taştan adamlar yapmıştım.
Bilal'in ailesini yapmıştık değil mi?
Ben onun ailesini tanıyorum.
Beğenmiş. Tanıyor musun? Beğenmiştin mi o etkinliği? Bak şimdi Bilal de sana geldiği zaman ona diyebilir misin ki ben de Semra ablada çay yaptım kardeşim diyebilirsin. Çünkü bununla hastaları ziyaret edeceğiz biz diyebilirsin.
Şu lazım bize. Şu glitter.
O da lazım. Seviyor musun böyle parıl parıl çalışmasını? Böyle simlerimiz var. Onları birazdan böyle demliğimiz...
Gold ve glitter.
Evet, böyle gümüş rengi var, mavi var. Birazdan demliğimizin üzerine yapışkan sürebiliriz. Onları dökebilirsin. Tamam.
Ben onu bir defa camide yaptım.
Camide mi yaptın? Camiye gidiyor musun Numan?
2 camiye.
2 tane cami.
Bugün gittim.
Bugün de mi gittin? Peki neler yapıyorsun camide, anlatmak ister misin?
Bastım, sonra da koşmak pauzada.
Yine de koşuyorsun. Hareketi çok seviyorum diyorsun değil mi? Bir de etkinlik yapıyorsun. Ya şimdi hocalarına söylersin. Hocam biliyor musun? Ben Semra ablaya gittim. Hastaları ziyaret için etkinlik yaptım diyebilirsin. Onlara belki gösterebilirsin.
Televizyona çıktım diyebilirim.
Aynen öyle. Onlar belki seni izlerler. Onlara selam da söyleyebilirsin birazdan. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar ne yaptım? Demliğimizi kestim. Bir de kupları var ya hani burada. Onların da içerisini keselim ki tutması rahat olsun. Bak şimdi.
Peki Numan camiye gidiyorum diyorsun. 2 tane camiye gidiyorum Semra abla diyorsun. Camide neler öğrendin?
Öğrendim. Peygamberimiz tam 571'de yaşamış öğrendim.
571'de doğmuş değil mi?
Bak biz camide böyle öğrenmiştik. 571.
Maşallah, o ilahi biliyor musun? Peki neler biliyorsun başka? Böyle benimle paylaşmak ister misin?
Allah'ın evini biliyorum.
Hı hı.
Sonra da
Dua biliyor musun?
evet çok biliyor hem de.
Arkadaşlarıma bakabilirsin. Onlar seni dinler. Belki hocan da seni şu an dinliyordur. Annen baban izliyor şu an seni. Hadi bakalım besmeleni çek.
Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar. İnna şâni'eke huvel ebter. Allahu Ekber, sadakallahu lazim.
Allah doğru söyledi. Ne kadar güzel okudun sen böyle. Maşallah sana. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşımı okurken ben devam ettim. Ne yaptım? Demliğimizi kestim. Şimdi hani buraları da vardı ya, bunları iç kısmına katlıyorum. Neden? Çünkü birazdan bunun içine ne? Çayımızı yerleştireceğiz hediye götürürken. Yani bir şekilde hediye kartonu yaptık, hediye kağıdı yaptık gibi bir şey. Tamam mı? Çayımızı koymak için. Anlaştık? Bir de çayımızı temsil etsin diye böyle demlik yaptık. Şimdi birazdan bunun dışını simlemen lazım eğer istersen. Süsleyebilirsin. Şimdi bu şekilde katlıyorum arkadaşlarım. İç kısmını katlıyorum. Ve bu şekilde yapıştırıyoruz. Silikon tabancamız var. Bunu yine yetişkinler eşliğinde kullanıyoruz. Ama daha önce arkadaşım buna biraz sim yapsın bakalım. Üzerine bir yapıştırıcı sürelim. Sen de sim dökebilirsin.
Nereye?
Bu şekilde, tamam mı? Şimdi arkadaşlarım demliğimizin üzerine yapıştırıcımızı sürdü Numan arkadaşım. Şimdi simleri dökebilir. Tamam mı? Portakallarımızın kokusunu alıyor musun Numan?
Evet.
Şimdi bunları katlayalım, yapıştıralım. Ondan sonra da hikayemize geçelim. Katlanacak yerlere yapışkan yapıyorum, tamam mı? Sizler isterseniz yapıştırıcı sürebilirsiniz ama ben güzel yapışması için silikon tabancamı kullanıyorum.
Peki Numan, sen hiç arkadaşını ziyaret ettin mi?
Evet.
Hiç gittin mi yanına?
Bilal'a gittim.
Bilal'e gittin. Pek çok mutlu olmuştur, öyle değil mi arkadaşını görünce? Bir de biliyor musun, hastaları ziyaret ettiğimiz zaman çok güzel bir şey. Onlar iyilik olmuş oluyor ya onlara, hani mutlu oluyorlar ya. Dolayısıyla bizler de çok mutlu oluyoruz, öyle değil mi? İyilik yapmasını çok seviyoruz, değil mi? Bütün canlılara, sadece insanlara değil hayvanlara da iyilik yapabiliriz.
Evet.
Sen seviyor musun hayvanları? En çok hangi hayvanı?
Faultier.
Faultier. Nerede gördün?
Daha hiç görmedim ki, sadece televizyonda gördüm.
Televizyonda gördün. Bak şimdi.
Resimde gördüm.
Evet, şöyle yapalım. Hayvanlara da iyilik yapıyoruz. Onlara güzel davranıyoruz. Örneğin şimdi kış mevsimi dedik ya. Şimdi kuşlar var dışarıda. Belki kardan dolayı, kış ayından dolayı yemek bulamayabilirler. Onlara belki ağaçlara bir kere...
Biz balkonumuzda yem koyduk kuşlara.
Bak biliyorsun maşallah sana. Evet, öyle yem koyabiliriz değil mi? Numan, ağaçlara da asabiliriz belki. Sen
Ağaçlara biz camide astık.
camide yapmış mıydınız? Ne kadar güzel. Yani kuşlara iyilik yapıyorsunuz bu sayede, değil mi? Yani onların yemek yemesini, doymasını sağlıyorsunuz.
Bizim bir tane balkonumuza her gün gelen bir tane güvercin var. Karnı şişti o çok yemek yediği için.
Çok mu yemek verdin ona? Çok da verme, fazlası da zarar değil mi? Ama ne kadar...
Hayır, hep koyuyoruz biraz. Sonra hepsini gelip hop birden yiyor.
Hop birden yiyor. Çok seviyor demek ki yemeği. Sizin sayenizde karnı doyuyor, öyle değil mi? Mesela bahçeniz var mı?
Var.
Bahçeniz varsa örneğin sincaplara da iyilik yapabiliriz belki, diğer hayvanlar olduğu gibi. Belki onlara fıstık.
Ceviz ağacı var bizde.
Ceviz ağacı mı var?
Bir defa fındık da yere attık ben ve kardeşim.
Sincaplar için. Peki alırken gördünüz mü? Gözlemlediniz mi?
Evet. Gördük. Ben hatta birkaç defa iki tane sincap birden gördüm.
Ne kadar güzel. Görüyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşım diyor ki bizim bahçemiz de var, onlara fındık attık, ceviz ağacımız var ve sincaplar gözlemledik diyor. Hani ben hep diyorum ya, tefekkürle bakalım tabiata diye. Bakın arkadaşlarım hayvanları gözlemlemişler ve çok mutlu olmuşsundur kesin onlar doyunca, öyle değil mi? Bak iyilik yapmışsın işte. Hayvanlara iyilik yapmışsın ve şimdi de hasta olan arkadaşımıza iyilik yapacağız, öyle değil mi? Şimdi arkadaşlar burasından böyle şekilde demliğimizin üst kısmını bağlamak için de delgeç yardımıyla delebiliriz. Ama evde gerçek bir delgeciniz varsa onu da kullanabilirsiniz. Semra ablanız makası tercih etti. Tamam. Şimdi hani şu böyle telden bükülebilmek için iplerimiz var ya, bunu da kullanabilirsin.
Evet.
Normal ip de kullanabilirsin. Hangisini istersin?
Bunlar.
Tamam, tam da senin için. Şimdi evet arkadaşlar, bunu bağlamadan, çünkü daha portakalımız eksik, tarçınımız, karanfilimiz eksik. Onları koymadan hikayemize geçelim hemen. Bak şimdi, buraya ben küçük adamcıklar getirdim senin için. Tamam mı? Şimdi bunları bir canlandırayım mı senin için?
Evet.
Hadi bakalım. Bak şimdi. Şimdi burada salatalık yemek istiyormuş. Önüne bir salatalık almış arkadaşımız. Tam böyle salatalık yemek istiyormuş ki arkadaşı gelmiş. Selamun aleyküm arkadaşım. Salatalık mı yiyorsun? Evet ama istersen seninle paylaşabilirim demiş. Ve elbette teşekkür ederim, Allah razı olsun demiş arkadaşı. Ve salatalığı, bak bir tane salatalık var, onu ikiye bölmüş Numan. Tıpkı şu an böldüğümüz gibi. Bak bakalım. Onu ikiye bölmüş. İki arkadaş yiyecek zaman tam da diğer taraftan iki arkadaş daha gelmişler. Selamun aleyküm arkadaşlar. Salatalık mı yiyorsunuz? Mis gibi de koktu. Evet arkadaşım. Peki bizimle paylaşabilir misiniz? Elbette. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki, iki kişinin yediği üç kişiye de yeter, üç kişinin yediği dört kişiye de yeter. Elbette sizinle paylaşabilirim. Hemen iki tane parçayı da ortadan kesmiş, arkadaşına uzatmış. Diğeri de hemen ortadan kesmiş. Ve salatalık 1 iken 2, 2 iken 3, 4 olmuş. Yani bir salatalığı 4 eşit parçaya bölmüş. Böylelikle bir salatalığı paylaşmış. Peygamber Efendimizin dediği gibi de arkadaşlar, iki kişinin yiyeceği 3 kişiye de yetmiş. 3 kişinin yiyeceği 4 kişiye de yetmiş, değil mi Numan? Evet arkadaşlarım, hadi bakalım afiyet olsun demiş. Görüyor musun Numan? Bir salatalığı paylaştığımız zaman Rabbim onu bereketlendiriyor. Bütün arkadaşlarımıza yetmiş, öyle değil mi? Bizler de elimizdekine az demiyoruz. Sevdiklerimizle paylaşabiliriz onu. Öyle değil mi? Böylelikle Rabbimizin sevgisini kazanmış oluruz. Doğru mu? Sen paylaşmayı seviyor musun?
Evet. Evet.
Ne kadar güzel. Evet, portakala baksak mı ki? Karınca Kadir nerede kaldın? Sanki portakal böyle olmuş gibi. Kokusu geliyor. Onu hemen hediyemizi hazırlamamız lazım. Hadi bakalım.
Mis gibi de kokusu geldi. Numan ne dersin? Nasıl olmuş portakallar?
Güzel olmuş.
Çok güzel olmuşlar değil mi? Tam da çay kıvamında. Koklamak ister misin yakından?
Güzel olmuş.
Güzel, tarçınımız da güzel kokuyor. Karanfilimiz de karınca Kadir. Yoksa atıştırdın mı sen mutfakta biraz? Seni seni değil mi Numan? Şimdi onlara evet şöyle küçük torbalarımız var arkadaşlar. Bunun içerisine koyup da arkadaşımıza hediye olarak gönderebiliriz. Numan koymak ister misin bir tanesini? Bak bakalım şu tam kurumuş, bak onu alabilirsin mesela.
Evet.
Koy bakalım içerisine. Şimdi nasıl?
İyi.
Çok güzel kokluyor değil mi? Tarçınımızı da atalım. Şimdi karanfil de atalım bir tane. O da çok sağlıklı biliyor musun? Koksun sadece güzel kokması için. Bak bakalım. Bir tane atabilirsin. Bunları çayın içine koyuyorlar Numan, tamam mı? Bir de arkadaşlar sıcak sıcak içebilmesi için bir de portakal çayımız var. Ve portakalımızı üzerine ilave eder. Tam da bir kış çayı olur. Anlaştık mı? Bunu da hemen koyuyoruz. Ve ağzını kapatalım, yapıştıralım, tamam mı? Bak şöyle yapalım. Bak bakalım Numan. Şimdi bunu demliğin içine koyabilirsin arkadaşın için. Koy bakalım. Burasından da bak bakalım böyle.
İp.
İpi geçirebilirsin. Hangi renk istersin? Beyaz da var, turuncu da.
Turuncu.
Tamam. Nasıl kokuyor karınca Kadir? Mis gibi değil mi arkadaşlar? Evinizde portakal varsa hemen onları kesin. Kurutma işlemine başlayın. Fırına koyun arkadaşlarım. Ve sevdiklerinizle bunu paylaşabilirsiniz. Sıcak sıcak çay içebilirsiniz. Bu arada Numan arkadaşım da demliğimizin ağzını bağlamakla meşgul. Hadi bakalım. Evet, aslında ben onu tam olarak bağlarım diye düşündüm ama Numan arkadaşım daha güzel bir fikre geldi. Bakar mısınız? Daha güzel şekil verdi ona. Aferin sana. Hadi bakalım. Evet, Karınca Kadir de çok beğendi. Arkadaşlarım bakar mısınız? Karınca Kadir'e verelim mi arkadaşına götürsün? Ne dersin? Al bakalım Karınca Kadir.
Evet.
Evet. Biz teşekkür ederiz. Teşekkür ediyor Karınca Kadir ve arkadaşına göndermek için şöyle yola çıkabilir, tamam mı? Numancığım ellerine sağlık. Ne yaptık arkadaşlar? Biz bir iyilik yaptık. Ne yaptık Karınca Kadir'in arkadaşına? Çay hazırladık. Çünkü bizler iyilik yapmayı çok seviyoruz. Elimizdekini paylaşmayı çok seviyoruz. Öyle değil mi? Peygamber Efendimizin tavsiyesine uyuyoruz. Rabbimizin de rızasını, sevgisini kazanıyoruz. Doğru mu Numan? Peki arkadaşlarıma, annene, babana, kardeşine bir şey söylemek ister misin? Hocalarına bir şey söylemek ister misin? Örneğin onlara sevdiğini söyleyebilirsin.
Sizleri seviyorum diyebilirsin Numan.
Sizleri seviyorum.
Evet arkadaşlarım, ben de sizleri çok seviyorum. Maalesef yine bizler bir programın daha sonuna geldik. Etkinliğimizi yaptık. İnşallah bunlardan da bir şeyler sizlere öğretebilmişizdir. Değil mi Numan? Şimdi ekrana bir el sallayalım. Hoşça kalın diyelim. Hadi bakalım arkadaşlarım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.